İlginç, herhalde doğuş anomalisi de olabilir. İki bacağı birden tırnaklardan, eklem yerinden yok. Ve bu çocuk bu şekilde yaşamaya gayret ediyor. Birkaç gün bakacağız, sonra sanıyorum ki hayvanat bahçesine göndeririz.
Karaman'da doğum sancısı çeken hamile bir kedinin aile sağlığı merkezine gitmesinin bir benzeri de MERSİN'DE yaşandı. Geçmiş bir tarihte iki ayağı da kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından kesilerek işkenceye maruz kalmış bir karga, dün sabah saatlerinde Mersin'in Merkez Yenişehir ilçesinde hizmet veren özel bir hayvan hastanesinin bahçesine kondu. Hastanedeki veteriner hekimler tarafından fark edilen karga, tedavi edilmek üzere hemen korumaya alındı.
Kendisi geldi. Bir kontrol ettiğimizde yürüyemediğini anladık ve şu iki bacağın birden kesilmiş olduğu görüldü.
Karganın adeta hissederek hayvan hastanesinin bahçesine gelmesi hekimleri ve diğer çalışanları duygulandırdı. Hayvan hastanesinin yöneticisi veteriner hekim Orhan Özbaba engelli karganın öyküsünü anlattı.
Bu sabah gerçekten ilginç. Ee, sabahleyin hasta konsültasyonları yaptıktan sonra bir kahve içim için dışarı bahçeye çıkmıştık. Bir baktık koşarak uça uça bir karga geldi. Bu anormal bir durumdu. Sekiyor bu hayvan, düşüyor kalkıyor. Biraz uzaktan takip edince her iki bacağının da bilek kısmından kesildiğini gördük. Onu görünce şaşırdık. Sanki hissetmiş de buraya gelmiş gibi bir izlenim aldık.
Karganın henüz bir yaşını doldurmamış bir bebek olduğunu vurgulayan Özbaba, önce hayvanın ayaklarının doğuştan bu şekilde olduğunu düşündüğünü, ancak kontrol edince durumun vehametini anladığını söyledi.
Ondan sonra zaten kaçamıyordu. Tuttuk, bakımlarını yaptık. Şimdi bu çocuğun büyük ihtimalle bacakları daha bu bir yaşını doldurmamış bir bebek. Ya doğuştan dedim ama sonra kontrol ettiğimizde pek de doğuştan olmadığını, üzgünüm ama kötü niyetli insanların elinden sanıyorum böyle bir işkence görmüş gibi görünüyor. Şu anda daha iyi durumda. Bacaklarını iyice toparlattıktan sonra ya bir gerçekten bu işi çok iyi bilen, inşallah bu sizin de ilgi haberle ilgi gösterdiniz. O ilgiden dolayı birileri ilgilenir ve çünkü bu çocuk uçamaz, yani dallara konamaz. Düz bir zeminde yaşaması lazım. Uygun bir ortam hazırlarız ya da e, Tarsus Hayvanat Bahçesi'ne göndeririz.
Karganın ayakları olmadığı için dallara tutunamayacağını, yiyeceğini yakalayamayacağını kaydeden Özbaba, kargaya uygulayacakları tedavi hakkında da bilgi verdi.
Bu çocuk dallara tutunamayacak. Dolayısıyla diğer uzuvların iyi gelişmesi lazım. Bu durumda gaga, biraz önce de ben gittiğimde anlatılmaz diyor ve çok kuvvetli bakın. Diğer duyuları daha iyi gelişecek. İster istemez yaşama tutunacak bu çocuk. Onun için de tabii bunu elleriyle parçalayamayacağı, tutamayacağı için gagasını çok iyi kullanacak ama uçamadığı için de bizim mutlaka zeminde, yer ortamında bu çocuğu beslememiz ve bakmamız lazım. Ya da solucanlara, işte besleneceği şeylere kolay ulaşabileceği bir çimenlik bir alanda olması lazım.
İşkence görmüş ve engelli olmuş bir karganın hayvan hastanesinin bahçesine gelmesinin farklı duygular yaşattığını söyleyen Özbaba, farklı bir içgüdüsel duyguları olduğunu belirtti.
Bence hissediyorlar. Yani bu çok farklı bir şekilde. Bizim hastanemizde de başka kliniklik olan arkadaşlarım da çok ilgimi çeker. Geceleri gelip kapıyı aç, açmamızı isteyip gece burada yatıp sabahleyin gene gidip akşama da gezip gelen kedilerimiz var, köpeklerimiz var. Bunlarda farklı bir içgüdüsel bir duygu var tabii ama derinlere inmek çok zor tabii ama kesinlikle hissediyorlar.